Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirasuli. İza da'akum lime yuhyikum. Ve alemu ennallaha yahulu beynel mar'i ve kalbi ve ennehu ileyhi tuhşarun. Sadakallahul azim ilel ahiril ayet. Aziz müminler, bugünkü hutbemizde tecessüsün, suizanın ve gıybetin üzerinde durmaya çalışacağız. Yüce Rabbimiz Hucurat suresinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minezzan, ey iman edenler zanın çoğundan sakınınız. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minezzan inne ba'de zanni ism, muhakkak ki zanın bir kısmı günahtır. İnne ba'de zanni ism ve la tecessesu, birbirinizin eksiğini, gediğini, gizlisini araştırmayın, casusluk yapmayın. Ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. Yine bazınız bazınızın gıybetini de yapmasın. Hoşlanmamasın, hoşlanmadan, hoşlanmayacağı bir şeyle kardeşini anmasın. Ve la yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta. Sizden biriniz ölü bir kardeşinin etini yemek ister mi? Fekerihtumu, bundan tiksindiniz. Vettakullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe tevvâbur rahim. Muhakkak ki Allah çokça tevapları, tevbeleri kabul eden ve kullarına karşı da çokça rahmetli olandır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz bu noktada sadece bizleri sıhhat açısından koruyacak şeyleri emretmekle kalmıyor. Bizlerin elinden kalplerimizi de koruyacak şekilde tutuyor, bizi aydınlatıyor, bizi yönlendiriyor. Kitabıyla ve Resul Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetiyle bize yolumuzu gösteriyor. Bu noktada ölü hayvanların etini yemek ne kadar kötüyse, nasıl aklı gideren içki içmek kötüyse, aynı şekilde belki ondan da fazla suizanda bulunmak, tecessüste bulunmak ve gıybette bulunmak da o derece kötüdür. Çünkü bu bizim ruhumuzu kirletiyor, karartıyor. Kalplerimizin üstünün kılıflanmasına neden oluyor. Tabii hem kendimize zarar veriyoruz, bu ara hem de kardeşlerimize de zarar veriyoruz.
Zan mutlak anlamda bir haramlığı içermiyor. Siz tersine hüsnü zanda bulunursanız bu sizi yüceltiyor. Yüceltecek. Nitekim Yüce Rabbimiz müminlerin hasletinin, özelliğinin hüsnü zan olduğuna da işaret ediyor. Hatırlarsanız Ayşe annemize dönük yapılan iftira olayında Rabbimiz, müminler bunu işittiklerinde Subhanallah, bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Müminin durumu bu. Bir delili olmayan, somut olmayan, sabit bir, bir e, durum söz konusu olmadıkça müminler hakkında iyi düşünmesi, hüsnü zanda bulunması. Ancak somut, sabit bir durum söz konusuysa o zaman da buna, bunu üzülerek kabul etmesi, bundan yine sevinç duymaması, üzülmesi, ah keşke kardeşim böyle bir duruma girmeyeydi, keşke toplum böylesine bir kötü olum, kötü örneğe şahit olmasaydı da olumsuz yönde etkilenmeseydi diyerek olayı kabullenme. Bu noktada maalesef böyle değil de şeytanın etkisiyle, insanlardan ve cinlerden şeytanların etkisiyle maalesef çoğu zaman suizana düşme durumumuz oluyor. Falan kes malını nasıl kazanmış? Mutlaka üçkağıtçılık yapıyordur. Mutlaka haram yiyordur. Ya da falan kes alabildiğince kibirli. Niye? Belki de temiz giyinmiş. Belki de acelesi varken bize selam vermemiş, halimizi soramamış. Ya da bir sorunu olmuş, evde hanımıyla kavga etmiş, morali bozuk, bizimle konuşma gücünü bulamamış. Falan kes kibirli, kibirli. Elbette ki bunlar Müslümanlara yakışmaz. Müslümanlara yakışan hüsnü zandır. Bu noktada bizler müminler hakkında hüsnü zanda bulunarak kendimizi de koruruz. Hüsnü zan ibadetlerden de bir ibadettir. Sizin aslında Rabbinizin nuruyla nurlandığınızı gösteren bir işarettir. Siz iyi düşünüyorsunuz. Siz yeryüzünün ıslah olmasını istiyorsunuz. Ama siz kendinizi tezkiye etmedikçe o zaman deyim yerindeyse bir başka kardeşinizin zilletinde izzet arama gibi bir duruma şeytan sizi düşürüyor, bizleri düşürüyor. Ve o zaman da biz daha çok kötülük görmeye kilitleniyoruz. Hatta kötülük olmayan bir şeyde bile suizanda bulunarak kötülükler vehmediyoruz.
Bu noktada elbette ki müminler olarak bundan sakınmamız lazım. Bundan korunmamız lazım. Bunun daha kötü bir boyutu da tecessüstür. Şimdi siz normal şartlarda bir insanı içkinin de içildiği bir yerden çıktığını gördünüz. Siz pekala o insanın bir işinin orada olduğunu, bir yeğeninin işte o pasajdaki başka bir dükkanda çalıştığını ya da hatta ve hatta işte akrabalarından birisinin o içki içen yerde çalıştığını, o akrabalardan birisinin annesi öldüğü için ya da rahatsız olduğu için o kardeşinin oraya gidip ona bir olayı haber, onu haberdar ettiğini düşünebilirsiniz. Ama tersini de düşünebilirsiniz. Onu meyhaneden çıktığı gibi bu içki içti, içki içiyor da diyebilirsiniz. İslam şeriatı bize şunu öğütlüyor. Siz hatta ve hatta mesela İbn Mesud radıyallahu anhu'ya diyorlar, falan kesin sakalından içki damlıyordu. İbn Mesud radıyallahu anhu Efendimiz, hayır biz gizli olanları araştırmakla emrolunmadık. Açığa çıkarır, çok somut bir şekilde gözümüzün önünde içki içerse o ayrı bir olay der. Yani bunu mesela yine alimler işte bir köpek affedersiniz bir evden çıkarsa, ağzı yoğurtluysa, siz içeri girseniz sizin yoğurdunuz kırılmışsa, yani bozulduğunu görmüşseniz bile siz onu mutlaka köpek kırmıştır diye düşünmek durumunda değilsiniz diyor. Yani biraz olayı belki uç bir noktaya da getirerek zorluyor. Niye? Toplumu korumak için. İnsanlığı korumak için. Bu noktada belki böylesine bir durum söz konusu olduğunda en fazla yapacağınız şey o insanla gidip görüşmektir. Kardeşim, ben sizi örneğin içki içen yerde gördüm. Doğrusu e, bir akrabanız mı vardı? Orada bir sorun mu olmuştu? E, ya da bir alacağınız vardı da o e, onu orada görmeniz mi gerekiyordu? Doğrusu hani böyle bir şey gördüm, kalbime vesvese girmesin diyebilirsiniz. Ya da hüsnü zanda direkt bulunabilir, olayı hiç görmemiş gibi de geçiştirebilirsiniz. Sizin göreviniz başkalarının kusurlarını araştırmak ya da suizanda bulunmak değil. Bu noktada tecessüste bulunduğunuz zaman acaba falan kes fazla uyuyor mu? Acaba falan kes e, çokça televizyon izliyor mu? Acaba falan kes sabah namazlarını kaçırıyor mu? Acaba falan kes işte ticaretinde haram işliyor mu? Haşa, bu sizin göreviniz değil. Allah zaten görüyor.
Siz insanların eksikliğini araştırırsanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şeriflerinde buyurdukları gibi Allah da sizin eksikliğinizi, sizin ayıplarınızı, kusurlarını araştırır. Ve o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi, Resulullah Efendimiz böyle buyuruyordu bir hadis-i şeriflerinde. Ey dilleriyle iman ettiklerini söyleyip kalpleriyle iman etmeyenlerin guruhu! Müslümanların eksikliklerini, zaaflarını araştırmayın. Onların kusurlarını ortaya koymak için çaba sarf etmeyin. Eğer öyle yaparsanız Allah da sizin kusurlarınızı araştırır ve öyle ki sizin evinizin içinde yaptığınız şeyle bile sizi rezil rüsva eder. Bu nedenle aziz müminler, biz Rabbimizin merhamet sahibi olduğu gibi merhamet sahibi olmalıyız. Rabbimizin bizim için iyilik istediği gibi biz de Allah'ın kulları için iyilik istemeliyiz. Ve Allah'ın kulları için iyi düşünmeli, onların kusurlarını araştırmamalı. Araştırmadan tanık olduğumuzda da o günahını örtmeliyiz. İçki içiyorsa örtmeliyiz, zina etmişse örtmeliyiz, kumar oynamışsa örtmeliyiz. Ya kendisine yardımcı olabiliyorsak e, olalım. Sadece bizimle onun arasında kalmak şartıyla. Ama ötesinde onun, onun bu eksikliğini ortaya koyarak onu rezil etmemeliyiz. Onun tevbe etmesine imkan tanımalıyız. Bundan dolayıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben bir kötülük işledim, haddi gerektiren bir cezaya ya müstahak oldum ya Resulullah beni temizle diyen sahabiye hiç sormadan sen ondan sonra bizimle namaz kılmadın mı? Tevbe etmedin mi? Git Allah seni inşallah affetmiştir diyerek hiç sormadan kalbinde bir leke de kalmasın diye onu gönderiyor. Çünkü İslam'daki cezalar, hadler sadece toplumun bozulmaması için, kötülüğünü gözler önünde yapan insanların caydırılması içindir. Yoksa esas da, esas da iş kulla Allah arasındadır. Günah da işlese o tevbe ettikten sonra Allah'ın lütfuyla, Allah'ın rahmetiyle o kul tertemiz bir duruma gelir, gelebilir. Bunun yolu açıktır. Aziz müminler, bu anlamda kesinlikle tecessüste bulunmamak, casusluk yapmamak, birbirimizin eksikliğini, zaaflarını, gediklerini aramamak lazım. Tersine gördüğümüzde örtmek lazım, kapatmak lazım. Aynı şekilde birbirimizin sabit olan kusurlarını da konuşmamak lazım. İşte bunun adı gıybettir. Rabbimiz okuduğumuz ayet-i kerimede suizandan, tecessüsten ve gıybetten nehyediyordu.
Gıybetten nehyediyordu. Gıybet, bir insanın böylesine bir kusuru varsa sizin onun bu kusurunu başka bir yerde dile getirmeniz gıybettir. Uykucuysa, yemeğe çok düşkün obursa, çokça elinden bir iş gelmeyen, paspal, iş beceremeyen, beceriksiz bir insansa, sizin bunu dile getirmeniz işte gıybettir. Boyu kısa, kısaysa, kulağı büyükse, kafası kelse, herhangi bir fiziki anlamda ya da farklı bir noktada bir kusuru varsa, sizin onun bu kusurunu onun dışında başka bir zaman diliminde bazılarının yanında dile getirmeniz, işte Rabbimizin bahsettiği o ölü kardeşin, ölmüş olan kardeşin, insanın etini yemek gibi bir duruma düşmemize sebep oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, ya Resulullah ya bizim anlattığımız o şey onda varsa diye soran sahabiye, zaten sizin bahsettiğiniz kusur o kişide varsa bu gıybettir. Eğer yoksa bu iftiradır demesi bizim kulağımıza küpe olmalı. Birçok insan maalesef iyi de falan kes zaten yalancıdır. Falan kes zaten cimridir. E falan kes zaten çok uykucudur. E oburdur. İşte bu gıybettir zaten. Siz, sizin göreviniz onun o kusurunu yaymak değildir. Müslüman olarak sizin göreviniz, eğer siz mümin olmak istiyorsanız, Rabbe teslim olan bir Müslim olmak istiyorsanız, Allah'ın yeryüzündeki iradesinin tecellisi olmak istiyorsanız, sizin yapacağınız şey gücünüzün yettiği kadar o eksikliği, o zaafı orada kilitlemek ve mümkünse o zaafı, o eksikliği gidermektir. Bunun için en güzel bir şekliyle o kusurun sahibi olan insanla kimsenin görmediği bir yerde gururuna mağlup olmasına neden olmayacak bir şekilde siz ona yaklaşıp ona fayda verebiliyorsanız bunu yapın. Ama asla ve asla falan kes kibirlidir, falan kes kötü düşünüyor, falan kes işte vesaire vesaire eksikliklerle, eksiklikleri ona atfederek konuşmamalıyız. Bu müminlerin birçoğunun izzetinin, izzetine zarar veriyor. Topluma zarar veriyor. Gururlu olmayan bir insana gururlu, cimri olmayana bir, cimri olmayan bir kişiye cimri denilmesine neden oluyor. Bugün maalesef en fazla korkacağımız şeylerin başında bu geliyor. Çünkü gıybet etmek insanların hoşuna gidiyor.
Karşıdaki insanı gördüm falan yerdeydi, bir işte örneğin bir açık bir bayanla oturmuştu deyip ya da işte gördüm falan yerdeydi, habire yemek yiyordu. Gülüşmek es, nezih espriler bulamayanlar için malzeme oluyor. Bilmiyorlar ki aslında ölmüş bir kardeşlerinin etini yiyor. Allah ölmüş bir leşten leşi bize yasaklamış. Biz leşi yemiyoruz, tiksiniyoruz. Ama Allah korusun maalesef çoğu zaman ölmüş olan bir kardeşimizin etini yemekten sakınmıyoruz. Elbette ki bu kurtulması gereken büyük bir hastalıktır. Elbette ki gıybet diye anılan şeyin yapılmasının zorunlu olduğu bazı haller olabilir. Bir insan birisiyle evleniyorsa en yakınından sorduğunda onun durumunu olduğu gibi söylemek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize izin verdiği bir şeydir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinin de yaptığı bir şeydir. Zorunlu şeylerde birisi birisini örneğin ulul emr tayin edeceksek, Müslümanların emiri yapacaksak, böyle bir durumda o insanın gıybet amaçlı değil ama Müslümanların işlerinin tevdi edilmesi nedeniyle o insanın iyi tahkik edilmesi anlaşılır. Ama böyle bir durumda bile diyelim ki böyle bir iş için tahkik edildi, bazı kusurları fark edildi. O kusurlar hiçbir şekilde söylenmeden belki o sorumluluk ona yüklenmez. Yine o eksiklikleri yayılmaz. Çünkü onu tahkik edenler gıybet amaçlı kusurlarını bulmak amaçlı yapmıyorlar. Deyim yerindeyse çok önemli olan bir sorumluluğun yerine getirilmesi için bir çaba sarf ediyorlar. Bu, bu anlamda, bu anlamda örneğin suizan anlamında da düşündüğümüzde yine İslam toplumu casusluk amaçlı eğer Müslümanların bir siyasal örgütlenmesi söz konusuysa devlet gibi ve benzeri gibi buna benzer şeyler yapabilir. Ama burada da sınırı iyi tutar. Belli bazı çok ciddi anlamda deliller vardır. Diyelim ki İslam düşmanlarıyla ilişkisinin olduğuna dair. O zaman da bu amaçla o insanı tahkik edebilir. Ama böyle bir durumda, böyle bir durumda elbette ki İslam'ın sınırlarına dikkat ederek bunu yapar. Bizim konuştuğumuz daha çok toplumsal bazdaki olaylardır. Aziz müminler, biz suizanda bulunmayalım ki, biz tecessüste bulunmayalım ki, birbirimizin kusurunu aramayalım ki, birbirimizin gıybetini yapmayalım ki Allah da bize olan rahmetini yaysın. Allah da bize merhamet etsin. Allah da bizi bağışlasın. Şunu unutmayın, Kesinlikle bir insanı darlıktan kurtarana Allah da yardım eder, onu çok sıkıştığı kıyamet gününde feraha ulaştırır. Bir insanın ayıbını örtenin ayıbını, eksikliğini, zinasını, kumarını, içkisini, namazlarında gaflete düşüşünü sonra tevbe etmek şartıyla Allah örter, affeder, bağışlar. Biz birbirimize merhamet etmeli, birbirimize, birbirimiz hakkında hüsnü zanda bulunmalı, birbirimizin eksikliklerini örtmeli, birbirimizin eksikliğini dile getirip yaymak suretiyle birbirlerimizin izzetiyle oynamamalı. Hayırlı bir havanın oluşması için olumlu etkide bulunmalıyız ki alemlerin Rabbi olan Allah o yüceliğiyle bizlere merhamet etsin, bizleri de rahmetiyle kuşatsın ve kıyamet gününde yüzlerimizi ak etsin. Rabbimiz Rabbimiz kendilerinin yüzlerini kıyamet gününde ak ettiği kullarından eylesin. Rabbimiz başkasının eksikliklerini arayan değil, başkalarının kusurlarını ortaya koyan değil, başkalarının kusurlarını örten, merhamet ede, eden, hüsnü zanda bulunan kullarından eylesin bizi. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam.